Bizim abi dümdüz durup yaşamamız lazım. Kahve falan içmemiz lazım bizim. Geri kalan her şeyi yapay zekanın yapması lazım.
Yani her şey demeyelim de birçok basic işi yapabilir bence. Yani ben gidip ekmek almak zorunda mıyım bilmiyorum. Ya işte böyle düşünce de şey oluyor, şimdi böyle dedim ama yani en basic insan ihtiyacını, insan iletişimini daha doğrusu bile şey yapıyorsun, ignore etmiş oluyorsun kafanda ve yani daha az şey düşünüyorsun bir yandan veya daha az etkileşime girmiş oluyorsun ve o yaşamın içindeki çatlaklara yer açmıyorsun. Ya ben mesela bir bakkala gidip ekmek aldığımda orada kimi göreceğimi, bana nasıl davranacağını, ne diyeceğini, aramızda nasıl bir iletişim olacağımı, oraya giderken hangi insanları göreceğimi veya oraya giderken bana bir şey olacağını, olup olmayacağını falan. Bunlar bir sürü olasılık var ya burada.
Hı hı.
Veya benim küçücük bir şey bile modumu değiştirebilir o yoldayken. Bir kedi göreceğim, bir meyve göreceğim ağaçta falan. Bunların hepsini yok saymak oluyor. Biz böyle bütün basic işleri verdiğimizde ve bu basic işlerin güzelliğini o süreci atlamış oluyoruz. Çünkü bazen güzel bir şekilde ilerliyor o işler. Ya bazen çok sıkıcı oluyor ilk uyandığında gidip ekmek almak. Ama ben şu an içim sıkılmış olsun evde ve işte ders çalışmıştım bu saate kadar. Çalışmadım bu arada. <laughs> Neyse. Dışarı çıkmak için işte yemek yemek için bir şeye ihtiyacım olsun ve bakkala gideyim. Ya bu güzel bir şey aslında. Bu okey bir şey, sıkıntı olmayan bir şey ve oraya giderken aklımdan neler düşüneceğimi tam bilmiyorum. İşte karşıya geçeceğim, orada bir dikkat gerekiyor falan araba çarpmasın diye. Orada bir kedi göreceğim, onu seveceğim. Köpek göreceğim, ondan kaçacağım falan. Yani bu tarz şeyler, o çatlakları çok kapatıyoruz böyle şeyler olunca. O yüzden her şeyi böyle yapay zeka verince çok dümdüz sıkıcı bir hayatımız olabilir.